Arkadaşlar bugün size ilk YouTube videosunu çekeceğim. Aslında çok geç kaldık bu işte. Çok geç kaldık ama bugünkü anlatacağım olay ne mi? Bugünkü anlatacağım olay arkadaşlar, hapis cezam varken nasıl da olur da, yani bir insan yurt dışı yasağı var. Bir insanın polisler tarafından aranıyor. İki, jandarma ekipleri tarafından eve gelip aranıyor. Üç, ve bu adam nasıl oluyor da Antalya'dan Kıbrıs'a yüzerek kaçabiliyor? Evet arkadaşlar, bugün size tüm gerçekleriyle olayın tüm şeyiyle anlatacağım. Yalnız şu telefonu bir yere sabitleyeyim, öyle anlatayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu arada da şeyi bıraktım. Karbonhidrat, protein tozlarını da bıraktım. Bak yüzüm gene güzelleşti. Demek ki bundan sonra onu da içmememiz lazım. Sadece enerji. Yani bıraktık yani artık. Hafif tempoda spor yapıyorum. Yani eskisi gibi yapmıyorum. Neyse şimdi konumuza geçelim. Konumuzla alakası yok. Nasıl benim hapis cezam varken ülkeden kaçtım? Bunu nasıl başardım? Daha sonraki konularda çok güzel konularımızı anlatacağım. Ama şimdi gelin görelim. Konuya gelelim. Ama telefonu bir sabitleyeyim. Bum. Ha, şuraya mı koysak? Şöyle. Dur bakayım. Sabit olacak mı? Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl bunu başardığımı hep bir şekilde anlatmak isterim yani. Acaba telefonu tutsam daha mı iyi olur? Arkadaşlar işte olay günü şeydeydim. Siz söyleyin. Alanya'daydım. Olay günü yani tutuklama kağıdı geldi. Dedi ki 10 günde dedi teslim olacaksınız dedi. Tabii o arada ben arıyorum, şey arıyorum. Ne yapayım, annemi arıyorum, babamı arıyorum. Ne yapayım, cezaevine giresim yok. Hadi diyelim ki girsem arkadan gelecek olan dosyalar var. Ya fazla bir ceza almadım o zaman. 13 ay bir hapis cezası aldım. Ama 13 ay yatmamak için yani bilmiyorum, arkadan gelecek olan dosyalar vardı. Bir tane dosya vardı. Beraat ettim, sonradan ettim. Neyse ondan sonra korktum ben, dedim hani girersem gireyim dedim. 13 ay yatmasına yatayım dedim ama ya arkadaki dosyalar bozulmazsa. Şansıma bak, arkadaki dosyalar da ben buraya geldikten sonra bozuldu yani. Neyse arkadaşlar işte ben yüzerek nasıl geldiğimi anlatacağım. İşte son gün 10 gün kaldı. 10 günde tabii ki ben tatil yapıyorum. Alanya'dayım. Barlar sokağındayım, diskodayım. Bir gün o kızdan, bir gün bu kızdan, bir gün İsveç'te, bir gün Norveç'te. Günüm gündü yani, güzeldi. O zaman daha iyi yeriydim tabii, kaslıydım bir de o zaman. Böyle vücut da çok güzeldi, karılar bakıyordu yani, beni böyle kesiyordu gözleriyle. Yani yolda şöyle yaptım mı karı düşürüyordum, o biçimdim yani. Neyse arkadaşlar sonra Yürüm başladım. Tabii ki ben şey arıyorum. Yasin Obuz'u arıyorum. Onu arıyorum. Bunu arıyorum. Ne yapayım? Yasin Obuz da diyor ki ya bana mı sordun diyor cezaları yaparken diyor. Git diyor cezanı yat çık diyor. Bu anladı ya yarışmaya gideceğini, Survivor'a gideceğini anladı bu. Yavaştan yavaştan yamuk çizmeye başladı. Demek ki neymiş arkadaşlar? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyorlar ya. Bu doğruymuş arkadaşlar. Bunu öğrendik yani burada. Neyse Yasin Obuz olayına daha sonra gireceğiz. Bugünlük olayım kaçış olayım. Ondan sonra Acun'dan da gireriz. Sohbet açarız. YouTube'dan yavaş yavaş videoları atarız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra ben Alanya'dayım tabii. Oteldeyim. Benim süre doldu. Yani benim süre doldu. Şu anda aranıyorum yani. Alanya'da aranıyorum. Babama da ben söyledim. Telefonunu aradım. Bak dedim baba ben dedim kaçacağım dedim. Yüzerek gideceğim dedim. Ama dedim ki önce acaba gemiye kaçak binip de mi gitsem dedim. Ablama filan söyledim. Neyse babam da gitti şey aramış. Gemi limanını aramış. Ablam aramış. Demiş ki işte bak benim o şu tarihte gemiye kaçak binecek. Oğlum gidecek, kaçacak buradan demiş ama hiçbiri de inanmamış yani. Gemideki çalışanların hiçbiri inanmamış yani. Yani demiş şimdi kim yapacak onu? Kamera var, mamera var. Tabii ki arkadaşlar herkes benim yüzerek gittiğimi zannediyor. Yani 72 saatte. Bu işin esprisiydi ama denizin ortasında gemiye kaçak bindim arkadaşlar. Denizin ortasında gemiden atlamak zorunda kaldım. Çünkü kapılar kapanıyor. Kapılar kapandıktan sonra girişte şeye çıkamam. Ama her şeyi bir şekilde anlatacağım size arkadaşlar. Ondan sonra neyse gemiye geldim işte otelde. Şu anda aranmam çıktı. Otele kimliğimi vermedim. Dedi ya dedi babam beni aradı işte dedi git polisi ara işte git teslim et dedi oğlumu dedi. Ben otel sahibi de dedi ki ya ben dedi sen bu çocuğu çok sevdim dedi. Nasıl gideyim onu ihbar edeyim dedim. Adam diyor o benim kardeşim diyor, ihbar edemem diyor. Neyse benim valizler malizler hep otelde bıraktım. Her şeyi otelde bıraktım. Telefonu otelde bıraktım. Küçük bir sırt çantası ayarladım kendime. İçine paletleri koydum. Hani dedim çünkü denizin ortasına atlayacağım. Sandviç falan koydum. Vodka koydum. Viski koydum. Küçük çantanın içerisine. Ondan sonra bir de kimliğimi almıştım. Bir de kimliğini aldım. Neyse ben tabii ki polisler beni arıyor. Otele kimliğimi vermediğim için bulamıyorlar. Yani teslim olmam gerekiyor. Olmadım. Tabii ki teslim olmadan önce yani çok yani düşündüm nasıl yapayım ne edeyim diye. Acaba gideyim teslim mi olayım diye. Ama arkadan gelecek dosyalar var diye. Neyse gün geldi. Gün gelmeden önce ben bir gün önceden gittim limana gittim. İşte oraya baktım, videosunu çektim. Nasıl kaçabilirim, ne edebilirim diye. Tam üst tepede kamera var. Köşede yukarıda üst tepede kamera var.
Şeyde de bilet veren adam var Alanya'da ama yalnız Alanya'dan kaçması o kadar basit ki. Çünkü açık alanda yapmışlar şeyi yani sen söyle. Gemi limanını açık alanda yapmışlar. Sadece dalacaksın. 40 metre dalıp karşıdan çıkacaksın. O da görünmeden şekilde. Nefesin iyi olacak. Ben o gün de dalmadan önce yaşlı bir adam balık tutuyordu orada. Adam da Rus, bak dedim. Bir gün önceden gittim. Adama anlattım. Sonra dedim ki bak dedim ben şimdi dedim atlayacağım dedim. Böyle yaptım adama. Sus dedim. Bir tek o beni görüyor. Biletçi görmüyor. Biletçinin arkası dönük. Biletçi şeyi takıyor. Arkadaşlar neyse cidden bir daldım. Nefesimi tuttum. Çünkü kameralar çekmiyor. Çünkü adamlar kameraya bakmıyorlar yani oradaki şeyler, çalışanlar. Yani dikkatlice orada kamera kayıtlarına bakmıyorlar. O yüzden denk gelmedim. Nefesimi tuttum. Geminin altından çıktım. Ulan bir baktım kafayı bir kaldırdım. Adam orada bilet satan adam var. Lan dedim o lastiğin üstünden çıkacaktım. Bilet satan adamın arkasından dolanayım gemiye bineyim dedim. Feribota bineyim dedim. Olmaz dedim, adam bizi görecek dedim. Neyse bir daha daldım. Geminin tam en arka tarafına gittim. Geminin, feribotun. Feribotun arkasında çıkan şöyle kırmızı şeyler var arkadaşlar. Siz söyleyin. Kırmızı neydi onun adı? Kırmızı böyle şey oluyor ya. Ne diyorlar ona ya? Motorları var dışarı çıkıyor. Abi motorun üstüne bir çıktım. Hatırlıyorum o gün. Yalnız motorun üstünden bir elimi bir uzattım havaya. Barfix çekip yukarı çıkmam lazımdı. Yani neredeyse düşecektim yani. Son gücümü verdim, böyle bir santim daha zorladım kendimi. Çıktım yukarı. Oradan çıktım kimse görmeden. Tam kafayı kaldırdım yukarı çıktım. İki kişi gördü beni. Merhaba merhaba dedi. Dedim merhaba dedim. Sen dedi sudan niye çıkıyorsun dedi. Dedim. Bir de dedi ki sen dedi sudan, sen Survivor Taner değil misin dedi. Ya dedim benim dedim. Sudan niye çıkıyorsun sen dedi. Yemin ederim bunu söyledi arkadaş bana. Çıkan iki kişi dedi ki sen Survivor Taner değil misin dedi. Ya benim dedim. Sudan niye çıkıyorsun dedi. Ya abi dedim kaçağım dedim. Ne söyleyeyim yani. Ama dedim lütfen söylemeyin dedim. Böyle yaptım. Lütfen söylemeyin dedim. Yani hapis cezam geldi kaçıyorum dedim. Tamam dedi. Yalnız sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun dedi. Allah belamı versin. Adam karısıyla kocası tatile gidiyordu. Sivil polisler. Polis ama tatile gidiyorlardı Kıbrıs'a. Gösterdi, çıkarttı böyle şeyini. Sen söyle. Yani bilmiyorum şöyle şeyini çıkarttı, tamam mı? Polis kimliğini gösterdi. Harbiden de polismiş. Abi dedim beni söylemezsin değil mi dedim. Hani ben kaçıyorum dedim. Tamam dedi, bizden dedi sır çıkmayacak dedi. Harbiden de söylemediler adamlar. Yemin ederim söylemediler. Neyse gemiye tabii ki ben hemen geminin köşesine gittim. Islak ıslak girmedim içeri. Siyah tişört giydim ki çabuk kurusun diye arkadaşlar. Siyah tişörtü giydim. Siyah tişörtü giydim. Hemen zaten kalkmasına 20 dakika vardı geminin. Kuruladım, şöyle bir sıktım dışarıda. Ondan sonra içeri girdim zaten. İçeri girdim, oturdum sakince.
Ondan sonra işte tabii ki şey falan da yok yani üstümüzde öyle para mara falan da almadık. Bir şey almadık. Sırt çantasıyla falan. İçeri girdim, oturdum. İçeri girdikten sonra neyse işte bekledim, bekledim. Baktım kapılar kapanacak çünkü. Yani varmadan feribot Kıbrıs limanına varmadan arkadaşlar 20 dakika önceden kapanıyor. Yani şey kapılar kapatıyorlar yani 10 kilometre önce varmadan. Dedim ben dedim açıkta atlayacağım dedim. Başka şansım kalmadı dedim. Mecbur atlayacağız yani dedim. Planı yaptım. Çünkü kapılar kapanırsa bu sefer içeri gireceksin şeyin girişine, gümrüğe gireceksin. Gümrükte ne olacak? Gümrükte polisler var orada. Senin polis şeyinden geçemezsin yani. Nereye geçeceksin? Her yer polis dolu. Mecbur dedik, açıkta atlayacağız dedik. Yani baba aldım çantayı, sırtıma taktım. Dışarı çıktım tabii. Paletleri taktım. 43 numaralı paletleri taktım. Baba bir atlayışım vardı. Balıklama atladım. Çünkü çivileme atlasam herkes görecek beni. Kafam direkt yukarı çıkar. Ama balıklama suyun dibine atlayıp daldım. Yaklaşık bir 10 kilometre yüzdüm yani, açık ve net söyleyeyim size. Çok açıkta atlamışım ya. Bilseydim o kadar açıkta atlamazdım. Çok açıkta atlamışım ya arkadaşlar. Görünmüyordu yani daha da biraz. Bana 10 saat yüzdüm yani. Yalan değil size söyleyeyim size. 10 saat yüzdüm. Hani 72 saat değil ama 10 saat yüzdüm. 100 100 baba bitmiyor. 100 100 bitmiyor. Ulan dedim, ulan içimde de bir pis bir huytutu var böyle, putututu var böyle bir şey var. Dedim lan şimdi köpek balığı gelir mi gelir, harbiden de gelir yani, burada köpek balıkları da var. Ne yapacağız dedim. Abi dedim harbiden bir atladım şey, ayağıma bir şeyler çarpmaya başladı. Yani şöyle bir saat yüzdükten sonra. Ulan bir şeyler çarpmaya başladı. Gerçekten yani büyük bir şeydi. Yunus mu dedim, köpek balığı mı dedim, ne olduğunu çözemedim yani. Ya Yunus'tu ya köpek balığıydı. Şeyle vurdum yani, paletle vurdum kafasına, şöyle tekmeyi attım yani pat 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 diye. Gitti geldi etrafımda dolandı. Yani köpek balığı da Yunus olacağını sanmıyorum. Bence köpek balığıydı çünkü etrafımda bayağı bir dolandı. Ondan sonra paletle vurdum. En son ne yapayım yani, viski şişesini çıkarttım. Yanımdan yaklaşıyor, viski şişesiyle vurmaya başladım köpek balığının kafasına doğru. Neyse köpek balığı ondan sonra zaten şey gitti herhalde. Sonra yüzüyorum yüzüyorum arkadaşlar. Bir yan vücudum yanmaya başladı yani. Sağ solum yanmaya başladı. Ulan bir baktım deniz anası sürüsü geldi karşıma. Baba yüz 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 deniz anası sürüsünden. Yüz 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 bitmiyor. Lan 1 kilometre deniz anası sürüsü. Öyle de bir de vücudum kızardı. Dedim ki tam kurtulduk dedim. Baya bir yaklaştım yani limana. Abi bu sefer karşıdan yük gemisi gelmez mi üstüme doğru? Abi yüz yüz bir yük gemisi gelmeye başladı. Ne yapacağım? Sağa gitsem gidemem. Sola gitsem gidemem. Hayvan gibi gemi. Kocaman gemi. Ulan sağa gidemiyorum, sola gidemiyorum. Çantayı çıkarttım. Çantayı ileri attım şöyle. Dedim Taner dedim.
Dua et dedim. Allah büyük dedim, yanında olur dedim. Ya öleceğim dedim, ya tahtalı boya gideceğim dedim. Bari dedim güzel bir şekilde öl dedim. Yani daldım baba. Gemi tam üstüme gelmeye yakın. Bir dakikaya kala daldım. Dal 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 ama kulaklarım nasıl yani basınç geldi böyle. Dalıyorum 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 dalıyorum. Kulaklarıma basınç geldi arkadaşlar. Patlayacaktı yani o derece. Neyse ondan sonra daldım daldım daldım. Bayağı bir daldım. Ondan sonra arkadaşlar daldıktan sonra kafamı bir kaldırdım. O yük gemisinin motoru yani aramda bir metre var yani. Düşün o kadar 40 metre yani 30 metre daldığıma rağmen. Onu da atlattık. Nefes nefese kaldım ama gerçekten nefes nefese kaldım. Çıkıyorum, tekrar yüzmeye başladım. Dedim tam 300 metre kala sahile çıkmaya karşımda bir otel gördüm. Girne'nin tam karşısında otel gördüm. Ulan 300 metre kala bir tane şey gelmez mi? Sahil güvenlik arabası. Beni suda görmez mi? Sen burada ne yapıyorsun dedi. Türkçe konuşmaya başladı. Dedim Türkçe konuşursam ayvayı yedik. Dedim ne yapayım dedim. Gittim adama İngilizce konuştum. Excuse me dedim, I'm tourist here dedim. I'm swimming just right now here dedim. You know, I'm staying in this hotel dedim. Yani karşıdaki otelde kalıyorum dedim. Adam da inandı. Gerçekten adam inandı. Karşıda otelde kalırım dedim. Adam inandı. Ondan sonra okay dedi. It's a forbidden place dedi. Yasak bölge dedi. Burada yüzme dedi. Okay sorry dedim. Abi bir çıktım şeyden sudan. Sudan çıkar çıkmaz herkes bana bakıyor. Turistler muristler. Neyse bir çocuk gördüm tesadüfen. O da o otelde çalışıyormuş. İsmini vermeyeyim şimdi. Çocuğu yapmayayım. Çocuk dedi ki ne yapıyorsun dedi Taner dedi. Abi dedim yüzerek geldim. Gemiden atladım şu bu. Çabuk bin arabaya. Bindim arabaya, kaçırdı beni. Dedim nereye gideceksin? Dedim Meter'in evine gideyim dedim. Kapıyı çaldım Meter'in evine. Tabii ki bu arada çocuk geri orada otelde çalışıyormuş. Çocuk geri dönüyor. Geri döndüğünden sonra bana telefondan mesaj atıyor. Diyor ki lan diyor otelin önü polis arabalarıyla dolu diyor. Herkes seni arıyor diyor. Çıktım. Çünkü demişler biri kaçak gelmiş demişler. Sonradan ihbar gelmiş, kaçak atlamış demişler. Nasıl kameradan mı gördüler artık? Radara mı yakalandım bilmiyorum. Çıktım baba sonra sudan. Neydi onun adı? Sonra işte Meter'in evine gittim. Annesi çıktı kapıdan. Teyze dedim Meter nerede dedim. Meter yok İstanbul'da dedi. İyi tamam dedim abla. Sonra neyse bu çocuğu aradım gene. Çocuk sağ olsun çok yardımcı oldu. İyi bir çocuk. Çıkarttı. Bana yaklaşık 2-3 günde 700 TL para harcadı. Otel paramı ödedi. Otele rica ettik. Şeyimi ödeme diye sen söyle. Kimlik kartımı alma diye. Neyse otelde kaçak kaldık 3 gün. O 3 gün sırasında da cuma günüydü denk geldi. Cuma günü de olunca ben ailemden para istedim. Hani çünkü şimdi aynen. Ha yo önce geldim tamam, geldikten sonra Polisler beni arıyor sağda solda molda. Kaldıktan sonra otelde şeye gittim ben. Sen söyle. Ondan sonra babamı çağırdım. Neyse şeyi çağırdım. Böyle böyle olaylar dedim. Neyse para istedim bizimkilerden. Para aldım. Şeyde ev tuttum. KKTC'de ev tuttum. O evde de 10-15 gün kaldım. 15 gün kaldıktan sonra ulan o eve de polisler gelmez mi? Tabii ki benim salaklığım. Sağa sola diyorum, herkese diyorum KKTC yüzerek geldim, yüzerek geldim, yüzerek geldim deyince bir sefer ihbar etmişler polise. Harbiden polis de bunu araştırıyor. Yüzerek geldim öğreniyor. Bir sefer polis geliyor, benim kaldığım evi buluyor. Ulan polis geliyor, evdim kaldığım evi buluyor. Aşağıda polis arabası. Neyse evde öyle bir şanslı ki arkadan ikinci kattan, yani üçüncü kattan ikinci kata barfix çektim. İkinci kattan da bahçeye atladım ağacın üstüne. Öyle kaçtım. Arkadaşı aradım, o neyse otelde çalışan arkadaşı. Kardeşim beni al dedim, polisler evi bastı. KKTC'deyim yani. Neyse arkadaş aldı beni, geldi. Eve gittim. Harbiden de çocuk aldı beni otele yerleştirdi. 3 günlük bir de otele kimliksiz girdim, yerleştim. Tabii ki cuma günü olduğu için ailemden de para istedim. Yani dedim ki bak ben dedim burada aranıyorum. Bana para yollayın dedim. Neyse biraz bana para yolladılar. O parayla da gittim şeye, diğer tarafa geçtim yani Yunanların olduğu bölgesine kaçtım. Ama bu kaçarken de tabii ki nasıl kaçacağımı plan yaptım. YouTube'dan araştırdım. Nerelerden kaçak girebilirim? Hani ne yapıp da girebilirim? Bir yer buldum, 7 metrelik sınır bir yer. Bir tarafta askerler var. Ama askerler dedim ki hangi saatte gidersem iyi olur kaçak. İşte taksi tuttum, bir tane taksici tuttum. Taksiciye dedim beni buraya sınıra götürür müsün dedim. Lefkoşa'da bir yer, yerini söylemeyeyim şimdi. Götürürüm dedi. Götürdü. Sınıra geldi. Harbiden baktım yani yükseklik 7 metre vardı. Atlayacağım yer yani. Ama askeri bölgeden geçmem lazımdı oradan atlamam için. Askeri bölgeden de dedim ki en iyisi öğlen 12'de gideyim ben dedim. Parayı çekeyim. Parayı da bir de ben çekmeye gitmedim. Çünkü ben gitsem beni polisler arıyor. Parayı da arkadaşı yolladım çekmeye. Parayı da benim hesaba yollatmadım, onun hesabına yollatmıştım. Bu da işin enteresan bir tarafı. Sonra neyse parayı aldı çocuk, getirdi çocuk ama helal olsun çok iyi bir isim. Yani ismini söylemeyeyim, çok iyi bir çocuk. Gerçekten ailemin onun hesabına yolladığı parayı getirdi bana verdi. Kaç para verdi? Bir 500 euro mu yolladıydı da bilmiyorum kaç para. Neyse aldım o parayı, çektim. İşte tabii ki sınıra geldim. Sınıra gelirken artık atlamaya karar verdim. Ama hangi saat sınıra gittim? Çünkü yaz günüydü. Geçen sene oldu bu olay. Bu sene 2020, 2019'da oldu aynen. Sınıra geldim. Sınıra geldikten sonra askeri bölgeden geçtim. Öğlen 12'de zaten askerler uyuyor yani. Başlarına güneş geçmiş, bakmıyorlar bile. Askeri bölgeden 7 metreden aşağı doğru bir atladım ama dedim atlarken dedim bir tane ağacın dalı sarkıktı. O dala dedim, ağacın dalına atlarsam dedim sarkık yerden hızımı keser dedim, en azından bacağım kırılmaz dedim. Yani o ağaç olmasa belki bacağım kırılabilirdi çünkü çok yüksekti. O ağacın dalına asıldım ve hızımı kesti o ağaç. Kestikten sonra yere düştüm zaten. Ondan sonra gittim.
İşte bundan sonraki videoyu da bir dahaki videoda anlatacağım. Peki ondan sonra ne yaptığımı anlatacağım. Tabii ondan sonra 6 ay hapise girdim. Bilmem neler. İçeriden tekrar çıktım. Tekrar hapise girdim. Bunlar da bir dahaki videomda olacak. Abone olmayı unutmayın kanala. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra size böyle güzel videolarla geleceğim. Artık akıllanmanın zamanı geldi oğlum zaten. Ne yapacaksın? Yok. Balon çek. Yok bunu yap. Yok. Havai fişekler. Bunlar eskide kaldı oğlum. Artık akıllan. Şöyle güzel videolar çek. İnsanlar da seni tebrik etsin. Aha akıllandı desinler. Öyle değil mi arkadaşlar? Neyse, like etmeye başlayın. Bir dahaki sonra yorumlarda bir dahaki sonraki video hikayem ne olsun istiyorsanız onu da bahsederiz. Acun olabilir, Yasin olabilir. Zaten onları da anlatacağım. İhanetlere uğradım filan, her şeyi anlatacağım bundan sonra. Başka ne anlatabilirim? İşte yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Yüzdüm. İşte gerçekten yüzdüm yani 10 kilometre yüzdüm. Gemiye kaçak bindim. Bunlar hiç yalan değil. Kaçak bindim. Yani hepsi doğru bunlar arkadaşlar. Ama çocukluğum hep Almanya'dan geldikten sonra hep çocukluğum deniz kenarında geçtiği için benim için 10 kilometre yüzmek zor olmadı. Yani 10 saatte yüzdüm. Hepsi de doğru yani, o yük gemileri üstünden geçti. Her şey oldu. Yani bu videoda anlattığım tamamen doğrudur. Doğruydu yani. Ama bilmiyorum yani. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videoda hapishane anılarımı anlatabilirim size. Boom.